Hamurdan kaçınacaksın. Niye? Hamur dediğin şey zaten benim bütün tarihim, bütün kültürüm, bütün yaşam e, zevkim.
Ama dünya zaten dünyayı bugüne getiren bütün bu pirinç, buğday, patates, bu fasulye.
Evet. Ya.
Yani bunlar dünyayı hep beslemiş.
Bunlar hep az kokan şeyler işte, yani çok yediğimiz ve az kokan şeyler çünkü.
Evet. Evet. Bunlar beslemiş dünyayı.
Evet.
Şimdi bunların hepsini yapmışız biz ya.
Ne demek istiyorsunuz az kokan diye?
Yani bizim e, yiyecek malzemesinin koku kuvvetiyle bizim onu tüketme oranımız arasında ters bir ilişki var.
Dolayısıyla
Kokusu kuvvetli olan şeyleri daha küçük lokma ve toplamda daha az miktarda
Evet.
peki.
tüketiyoruz. Katık etme şeyi gibi. Ya ben bir şeyi tamamlayabilir miyim
Katık katık.
Kokuya gireceğim hemen size.
demin?
Hı, buyurun. Tabii, tabii. Lütfen, lütfen.
Ee, şey gene T I S'e döneceğim de. Orada vermiş olduğu, yo yo estağfurullah.
Lütfen sözünüzü kestim, özür dilerim.
Orada bir şey vardı, örnek siz de değindiniz. İşte kamyonla gidiyor da domates örneğini vermişti orada. yüzde seksen beşi sudur. İşte bunu buradan taşıyor. Bu çok önemli bir örnek hakikaten, çünkü biz bizim birinci önceliğimiz aslında e, en yakınımızdaki yiyecek malzemesini mevsiminde yemek olmalı. Bu örnek onun dışına çıkılmışlığının en önemli şeyi. Hakikaten çok büyük bir karbon ayak izi var. Çünkü biz her şeyi her zaman elimizi attığımız yerde bulmayı istiyoruz ve her zaman tüketmeyi istiyoruz. Yani benim çocukluğumda olan bir turfanda kavramı bugün kalkmış durumda. Bu sadece ben geçmişime e, yani ilk çıkan ürün, yani çok az çıkıyor veya işte serada yetiştiriliyor.
Neydi turfanda? Herhalde bilmiyordur çocuklar. Ya.
Yani mevsiminde bol bulunur zamanında değil, onun dışındaki zamanda satılan evet, me-
Mevsimin başlangıcında.
Başlangıcı.
meyve veya sebzenin şeyinden bahsediyoruz, tüketiminden bahsediyoruz.
Ama şimdi sera girince o bütün
Kalktı,
Zaten bitti.
Kalktı.
evet,
Oysa
şeyi bu
bitti
ki ne
tadını bozdu.
ama yani şu benim,
hoştu.
Seradan yediğimize turfanda demiyoruz.
Yani
Hayır,
Yok artık diyemeyiz.
diyemezsin tatsızlık.
diyemezsiniz.
ama bakın on iki ay domates meyvesini on iki ay boyunca tüketmek istiyorsanız bir şeyden fedakarlık etmek zorundasınız.
Lezzetten.
O fedakarlığın sonucunda da buraya gelip işte domatesin kokusu niye gitti onu tartışıyoruz.
Evet, şimdi sıkıntı bence şurada.
Ha.
Ee, herkesin konuştuğu bir sorunu alıyor. Bilim adamı kisvesi altında diyor ki bunun, tabii ki hayır, çok haklısınız çünkü bir sorun var.
Ha, T I S için söylemedim ben bunu. Domatese getirmek için söyledim konuyu.
O bahsettiğiniz çok önemli bir sorun.
Var.
Ee, İstanbul'u beslemek için bir ülke bir ağ oluşturmuş buraya akın akın, e, çünkü bizim bir tane bostanımız kalmamış.
Aynen. Su dahil.
Laf olsun diye biz böyle müzelik e, işte bir e, teatral bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hala salatalık çıkıyor bir şey bir şey diye. Bunların tamamı bitmiş. Bu kadar insanın beslenmesi lazım. Dolayısıyla ham malzeme gelecek. Dolayısıyla her şeyin en kötüsü aslında İstanbul'da satın alınıyor. Ee, bu adam bu e, ya da başkaları bir sorun var. E, bunu ortaya koyuyorlar. Buna çözümler yanlış yerden geliyor.
Ha, o işte tabii o ayrı eleştiri olabilir.
Bunu, bunu başka şekilde tartışmamız gerekirken insanlığın faydasına değil kapitalizmin yararına çözümlerle karşımıza çıkıp tamam korkmayın aç kalmayacaksınız, ee, hayvanları üzülsün istemiyorsunuz, biz size etimsi bir şeyle besleyeceğiz falan gibi acayiplikler çıkıyor karşıya.
Şimdi ben de o lafları anlamıyorum.
Sci-fi gibi.
Ben hala onun bir deneyim olduğunu düşünüyorum.
Hayvanları üz, üzmemek ne demek? Yani onun şey, yani bitkileri de yani bir bitki bir,
Bu arada şu soya şeyine ne oldu ya? Soya etine ne oldu bir ara? Ne yedik onlara?
Çok zor, yapamıyorlar.
Yediğiniz bütün mantılarda soya eti
Evet, soya eti
hala
yiyorsunuz zaten.
yiyorsun. Yani hazır aldığınız
yiyormuşsunuz. Ben yemiyorum.
Hani eskiden ama gidiliyordu.
mantılarda.
Ay ne güzel et değil. Yani et de tukaka oldu ya ondan sonra bir o soyalar. Ne oldu? Niye modası geçti onun?
Modası geçmedi ki.
Geçmedi.
Geçmedi.
Bütün köfteler
Hala.
Norm, hayır,
Hayır canım, eskiden gidip böyle
süpermarketlerde
normalleştiği için farkında değilsiniz.
soya ne kadar güzel soya eti. Böyle parça küçük soya eti kıyması bilmem sota bir soya bilmem ne falan.
Bağlamı değişti diyelim.
Hani ne oldu ona yani ondan hani et de yemeyelim diye onları alıp yemedik mi?
Normalleşti yani. Evet.
Ya bundan on sene mukaddem.
Ee, hiçbir zaman soya eti etin yerini tutmaz
Ama işte onu şimdi daha
Ya tabii ki.
zaten yani.
katiyen
Ama ne oldu? Satılmıyor. Satılıyor mu?
gizli
Belki
satılıyor.
satılıyor, onu
Gizli satılıyor
İşte ama ya,
söylüyorum.
şu an.
evet.
Üç kuruşa aldığınız mantıları bir sorgulamak lazım.
ticari olarak.
İçinde et var, bir kilo, iki yüz elli gramı bunun et olsa nasıl bu mantı bu fiyata, bir sorgulamak lazım.
Bir de köfteler var şimdi.
O köfte nasıl o fiyata, bir sorgulamak lazım.
Peki. Şimdi çok merak ettiğim bir konuyu sormak istiyorum. Hem koku açısından hem tat açısından hem lezzet açısından. Tahin pekmez.
Oo.
En sevdiğim.
Bu kime ait bu tahin pekmez? Bize mi? Biz biziz Türk, Türk, Türkiye toprakları.
Yani e, hem tahin hem pekmez, yani üzüm bu ülkenin topraklarının e, malzemesi olduğuna göre yani sanıyorum ki kaynağı, yani çok doğru söyleyemem yani e, ama e, yüzde seksene yakın bir tahminle Türkiye'nin lezzeti olduğunu söyleyebilirim.
Susam bizim, üzüm bizim. Yapmışızdır.
Peki bir bunda ne?
Susam ama burası orijinli değil ya bildiğim kadarıyla.
Susam daha Orta Doğu orijinli ama
Ee, daha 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 şeye doğuya doğru kayıyor. Hatta Hindistan'a kadar gidiyor susam. Yani kara susam, ak susam buraya sonradan geliyor.
Şimdi tahin mi? Ya şöyle bir şey, bunu şundan dolayı merak ediyorum. Hani kültür, hani şimdi anlatıyorsunuz ya, e, hani işte annem şöyle demiş, babam böyle yapmış, o da ona bezelye at demiş bilmem ne falan filan da. Yani bu tahin pekmez de mesela benim çocukluğumdan getirebildiğim şey ve kendi kızıma geçirebildiğim şey. Çünkü yani kızımın genetik olarak tahin pekmez sevmesi gibi bir şey olmuyor. Öyle bir o kadar net bir genetik ona geçirmiş olamam. Ama çocukken babam da bana işte tahin helvası e, yedirirdi, alır ge- ge- gelirdi, o da severdi. Ben de bunu seviyorum bilmem ne. E, kızım büyümeye başladığı zaman ona tahin helvası, tahin pekmez yapıp falan diye hüngür hüngür ağlamıştım kızın başında. Çünkü bu en azından Benim bir kökten geldiğimi ve yeni bir dal açtığımı falan, yeni bir çiçek açtığımı çocuğumla ilgili olarak söylüyorum, gösteriyordu. O tahin pekmez. Bu tahin pekmezi de biraz sihirli buluyorum. Çünkü bir şey alıyoruz. Hani nereden aldığına da bağlı tabii ama ne kadar organik falan, bir kere çok yerel. Ne kadar katkılı bilmiyorum. Onda da düzenbazlık, dolandırıcılık yapıyorlarsa Allah belalarını versin ama yapılacak bir şey değil. Böyle millet koşa koşa bunu tahinci, pekmezci falan yok. Hani gidelim de bir tahin pekmez yanında. Bunu alıyoruz, evde yapıyoruz. Yani ketçap gibi.
Karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Karıştırıyor.
Karıştırıyoruz.
Ve karışım
Ve hatta
Karıştırıyoruz.
acayip bir karışım.
Evet.
çok basit bir karışım olduğu halde,
Değil ama çok kompleks.
Değil.
bir dakika işte bu tahin pekmez çok basit olduğu halde evde de bir kültürel konuşmaya neden oluyor. Yani ben başka türlü karıştırıyorum. Ulan karıştırıyorsun iki şeyi sonra ben başka türlü. E, ama bizim hanım başka türlü karıştırıyor. Çocuk da başka türlü karıştırıyor falan. Aslında oyuncak gibi bir şey. Alıp karıştırıyorsun. Birisinin tahini fazla, birinin pekmezi farklı.
Pekmez.
Farklı pekmezler var.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Tabii dut pekmezi var, üzüm pekmezi var,
Üzüm var.
Keçi boynuzu
kayısı var.
Keçi
pekmezi var.
Şimdi burada e, zor olan e, tahin çok baskın bir tat.
boynuzu var. Elma var.
Yani onun ölçüsünü ayarlayamadığınız zaman, ki şeyin üstüne dökerler en çok Türkiye'de
Evet.
Kabak tatlısını.
kabak tatlısının, o zaman kabağın hiçbir tadını alamazsınız.
Kabak tat.
Yani üstüne dökülen şey miktarını ayarlayamazsanız tamamen tahin tadını alırsınız. Tahin pekmezde de o kimya önemlidir. Pekmezle tahinin ölçüsü. Ee, ve ayrıca tahin pekmez Anadolu'nun e, kurtarıcı gıdasıdır.